Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın başkanlığında gerçekleştirdik. Türkiye ve dünya gündemini değerlendirdik. Bildiğiniz gibi önemli bir haftaya giriyoruz. 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıl dönümündeyiz. Acımız derin, yürekler yangın yeri, depremler ve yaşanan ölümler ilk günkü tazeliğini muhafaza ediyor. Genel Başkanımız deprem yılında ve sonraki yıllarda olduğu gibi bu senede yine 6 Şubat tarihinde deprem bölgesinde olacak. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan liderliğinde bizler bu sene Hatay ilimizde Antakya, Defne, Kırıkhan gibi depremden birinci derecede ve çok ağır etkilenen ilçelerimizde olacağız. Vatandaşlarımızı dinleyeceğiz, konteyner kentlere gideceğiz. Eksikleri yerinde tespit edeceğiz. Elbette ki yapılanlar var, inkar etmiyoruz. Yapılamayanlar da çok, onu da göz ardı etmiyoruz. İyi ile kötü, siyahla beyaz bir aradadır. Birbirine kardeştir deyim yerinde ise doğruya doğru diyemeyenlerin yanlışa yanlış deme hakları olmaz. Yanlışa yanlış demeyenlerin de hep doğruları alkışladığında bir itibarı kalmaz. O nedenle biz deprem bölgesinde yapılan iyilere eyvallah diyeceğiz.
Yapılamayanları da hükümetin, bakanların, kurumların gündemine getireceğiz. Partiler halk için vardır, halkın yanında olmak için vardır. Bir kere daha 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde 11 farklı ilimizde hayatını kaybeden on binlerce vatandaşımıza Allah'tan gani gani rahmetler diliyoruz. Ve yine geride kalanlarına da sabrı cemiller niyaz ediyoruz. Engelli kalan var, halen tedavisi devam edenler var. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi bir kere daha buradan ifade ediyoruz. Değerli basın mensupları, gündeme TÜİK'le başlamak istiyorum. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, namı diğer Enflasyon Ayarlama Enstitüsü. Yani Saatleri Ayarlama Enstitüsü vardı bir zamanlar, popüler bir kitaptı. TÜİK, Enflasyonu Ayarlama Enstitüsü olarak çalışıyor. Maalesef rakamlar ekonomide çöküşle birlikte bir ahlaki çöküşe de işaret ediyor. 2025 yılı Aralık ayı enflasyonu 0,89. 2026 yılı Ocak ayı enflasyonu 4,84. Biz bu filmi yıllardır izliyoruz. Bir önceki yılda da Aralık enflasyonu %1,03, Ocak enflasyonu %5,03 olarak açıklanmıştı. Niye ona? Sözleşmeliye. Tüm kesimlere maaş zamlarını Aralık'ta açıklanan enflasyona göre veriyorlar da o yüzden. El insaf. Bu nasıl bir vicdansızlık, nasıl bir merhametsizliktir? Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar durumu. Bu emekten çalmak değil midir? Çalışanın hakkını, emeklinin lokmasını kursağından çıkarıp almak değil midir? Zulüm değil midir? Gasp değil midir? Son 5 yılın Aralık ayı enflasyon rakamları toplamı %9, son 5 yılın Ocak ayı enflasyonları toplamı %33. Hadi gelin tesadüf değil. Kimse kusura bakmasın. Bunun adı çalışanın cebinden çalmaktır. Almak değil, çalmaktır. Diğer bir konu, dünyayı sarsan, yürekleri yakan bir skandal. Yıllardır gündemde olan bir konu. Belgelerin açığa çıkması, dosyaların açıklanması bekleniyordu. Amerika Birleşik Devletleri'ni değil sadece, dünyayı da sarsan Epstein dosyaları. Amerika Birleşik Devletleri'nde çocukların sistematik istismarına uzanan derin bir ahlaki ve insani çöküş yaşanıyor.
Başkan dahil üst düzey devlet adamlarını içine alan bu çürümüşlüğün bir ucu da maalesef Türkiye'ye uzanıyor. Türkiye'den çok sayıda kız çocuğunun istismar adasına götürüldüğü iddiası var. Hatta İngilizce bilmedikleri için zorlandılar diye de yakıcı bir başka iddia var. Epstein'e ait uçağın son yıllarda tam 9 kez Türkiye'ye geldiği iddiası var. Yine Epstein suç örgütünün Türkiye'deki irtibatlı hesaplara yurt dışından milyon dolarları aktardığı iddiası var. Ankara ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılıkları resen soruşturma başlatmalı, doğrudan harekete geçmeli ve bu iddialar Türkiye bakımından ivedilikle açığa kavuşturulmalıdır. Bir başka konu, iktidarın 3 milletvekilinden sizlere 3 örnek vereceğim. 3 iktidar milletvekili, 3 farklı örnek. Bu vekiller hakkında sus emri mi verilir, ağızlarına biber mi sürülür bilemiyorum, geçiremiyorum diyor. İkincisi, emeklilere aktaracağız diyor. Çarşı pazar gezmiyorsunuz, halkın içine girmiyorsunuz, halden anlamıyorsunuz. Hiç değilse susun, susun, susmayı deneyin. Halkı unuttunuz. Pazarın yolunu unuttunuz. Halden anlamayı unuttunuz. Habire konuşuyorsunuz. Daha ne diyelim? Nasıl söyleyelim? Bilemiyorum. Değerli basın mensupları, bir başka konu küresel ölçekte ama bölgemizde yaşanan önemli bir diplomatik süreç. Filistin baş destekçisi Trump'ından Kudüs, Siyonist İsrail'in başkenti olarak tanındı ve Amerika Birleşik Devletleri Tel Aviv'deki büyükelçisini Kudüs'e taşıdı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın üyesi olduğu ve başkanlığını Trump'ın yürüteceği Gazze Komisyonu'nda Küresel ölçekte tanınan, bilinen isimler yer alıyor. Ama bir hakikat de bu arada göze çarpıyor. Gazze'de gayrimenkul projelerinin hayata geçirilmesi, lüks konutların inşa edilmesi planlanıyor. Lüks konut inşaatlarından sonra oralarda tutunan hakikat de yapıyor. Gazze'de gayrimenkul projelerinin hayata geçirilmesi, lüks konutların inşa edilmesi planlanıyor. Lüks konut inşaatlarından sonra oralarda tutunamayacak, topraklarından çıkarılamayan Filistinlilerin, Gazze'lilerin komisyon marifetiyle uygulanacak gayrimenkul projeleriyle kendi vatanında yaşayacak parası cebinde bulunmadığı için topraklarından sürülmesi ihtimali gün ışığına çıkıyor. Geçmişte Kudüs'te yaşanan art niyetli girişimlerden hareketle Sayın Cumhurbaşkanı'nın Gazze Komisyonu üyeliğini bir kez daha gözden geçirmesini temenni ediyor ve duyuruyoruz. Değerli arkadaşlar, bir diğer konumuz, geçen haftada satır başlarını sizlerle paylaşmıştım. Yeniden Refah Partisi olarak 2026 yılını Profesör Doktor Necmettin Erbakan yılı olarak ilan ediyoruz. 28 Şubat 2026 Cumartesi günü İstanbul'da vefatının 15. doğumunun 100. yılında Erbakan'ı anmak ve programlarımızın ilkini gerçekleştiriyoruz. Dava adamı Erbakan, devlet adamı Erbakan, bilim adamı Erbakan ve daha birçok yönüyle nesilden nesile Erbakan diyoruz. Geçmişten bugüne nesilden nesile Erbakan ediniyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Varsa sorularınız cevap verebilirim.
Benim iki sorum olacak size.
Tek soru. Tek soru mu dediniz? İki soru olacak. Peki. Önce birini mi alalım? İkisini birlikte alalım.
Tamam. Olası bir erken seçim daha ittifak olarak nerede yer alacaksınız? Bu belli mi, konuşuluyor partide?
Teşekkür ederim. Olası bir erken seçim, erken seçimi doğrusu biz kapıda değerlendiriyoruz. 2026 yılı değilse bile 2027 ilkbaharında ya da ortalarında bir erken seçimin olmasını kaçınılmaz görüyoruz. Aslında ekonomik göstergeler iyi olsa 2026 yılında da baskın seçim yapabilirler ama ekonomik göstergeler o kadar kötü ki TÜİK'in enflasyon manipülasyonuna bile muhtaç durumdalar. Dolayısıyla 2026 yılında seçime gitmeye ekonomi izin vermiyor. Olası bir erken seçimde AK Parti ile bir ittifakın içinde olmayacağımızı, Cumhuriyet Halk Partisi ile de bir ittifakın içinde olmayacağımızı, Ülkesini seven, yerli, milli, milliyetçi, muhafazakar, çözüm odaklı düşünen, Türkiye'yi CHP'ye de AK Parti'ye de mecbur ve mahkum bırakmak istemeyen makul çoğunlukla üçüncü yolu açabileceğimizi ifade ettik. Makul çoğunluğun üçüncü yolu Türkiye'ye umut olacaktır, insanımıza ışık olacaktır, hayat aşkını ve coşkusunu artıracaktır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla üçüncü yolu açmaya tüm makul çoğunluğu ısrarla ve samimiyetle davet ediyoruz. Sayın Bahçeli'nin bugünkü grup konuşmasında yapmış olduğu açıklamalara gelince, yaklaşık bir yıl önce DEM Parti heyetini bu genel merkezde ağırladık. Çıkışta kapı önünde belediyelere kayyum atamaları konusundaki karşı duruşumuzu ifade ettik ve bu konuda hemfikiriz dedik. O konudaki hemfikir oluşumuzdan dolayı bize demediğini bırakmayanların bugün kayyum konusunda aynı noktaya gelmiş olmaları sevindiricidir. Hukuka dönüş olsun, özgürlüklere dönüş olsun, demokrasiye dönüş olsun, zarardan dönülsün de ne zaman dönülürse dönülsün. Tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Sayın Ahmet Türk'ün ispatlanmış bir suç olmaksızın Büyükşehir Belediyesi'nden alınmasının hukuka aykırı olduğunu ilk ifade eden biziz. Bu kürsüden Sayın Ahmet Özer'in de Esenyurt Belediyesi'ndeki görevine dönmesi gerektiğini, hakkında ispat edilmiş bir suç bulunmadığını yine ifade eden biziz. Sayın Selahattin Demirtaş'ın 9 yıldır tutuklu yargılanan Demirtaş'ın bayramı, Ramazan bayramı öncesinde söyleyen yine biziz. Dolayısıyla bugün aynı noktaya gelmiş olmalarını sevindirici buluyorum. Ama anlamadığım bir şey var. Sayın Bahçeli hükümet üzerinde çok güç sahibi, sözüne değer verilen bir devlet adamı. Eğer Ahmetlerin makamına, Selahaddinlerin yuvasına dönmesini istiyorsa dediğinde bunu yaptırabilecek gücü vardır. Bu açıklamanın Ahmetler belediyedeki makamına dönmeli, kayyum uygulaması sona ermeli kısmına katılıyoruz. Selahattin Demirtaş tutuksuz yargılanmalı ve bayramda evinde, kendi yuvasında olmalı kısmına da katılıyoruz. Ama Abdullah Öcalan umut hakkından yararlanmalı kısmında şehit ailelerine ve halkımıza bu konu sorulmalı, danışılmalı. Bu iş karar vericileri aşar diyoruz. Teşekkür ederim. Var mı başka sorunuz? Yok. Sağ olun.